Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de pet takas yapacağız. Sadece uyku ayıcığını takas yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım uyku ayıcığına neler veriyorlar. O zaman hemen oyunumuza girelim. CapCut'tan yapacağım arkadaşlar. Uzun olursa belki diye. Ondan sonra arkadaşlar şey yapacağım, kesit yapacağım. Petlerimin gözükmesini istemiyorum çünkü. Petlerimle dalga geçmeyin. Güzel petlerim var ama çok petim yok yani, az petim var arkadaşlar. Ama ben göstermek istemiyorum. Evet. Böyle ayıcığım var. Şimdi sadece şimdi daha diyeceğim. Böyle binek uyku ayıcığım var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün sadece bunu takas etmeye çalışacağız. Bakalım neler verecekler. Çok takas yapabileceğimi zannetmiyorum. Binek ayıcıklar vereceğim. Evet, çok az kişi varmış arkadaşlar. Şimdi hangi kişiye gönderelim? Berra diye bir kişiye istek gönderdim. Aman dedim. Direkt reddettim. Kabul edecektim. Ama neyse, şimdi birine göndereceğim istek. Şu gönderdim. Şimdi ayıcığımı üstüne bineceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu dansı çok seviyorum. Bence bu dans oyunda çok güzel. Şimdi kime gönderelim? Özgüş TV diye bir kanal var. Biliyorsunuz PKXD çekiyor. Onun fanı falan herhalde öyle yanlış ama o değil. Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun diyorum. Tamam, demek gerek yok. Şunu diyelim. Arkadaşlar bakıyorum şu an. Sultan Papağanı ne? Arkadaşlar gerçekten Sultan Papağanı vermeye çalışıyorum. Sultan Papağanı ben kimse veremez yani. Ben onu uyku ayıcığı vereceğim. Herhalde kötü. Serena biri var. Onlar göndermiş. Beğenisi var. Daha iyi başka yerde. Başka kimlere gönderebilirim? Maya diye biri var. Buna da gönderelim. Alt beğenisi var. Heh, kabul etti. Buna ayıcık vermeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel pet vereceğini sanmıyorum. Düşünüyorum. Yok. Ben bunu vereceğim ama benim ayıcığıma zaten kabul ediyor Allah Allah. Reddetti işte. Ama arkadaşlar boş verin zaten. Arkadaşlar inşallah sesim güzel çıkmıştır oyunda. Çoğu videoma sesim güzel çıkmıyor böyle PKXD videolarında. Şuna dalga geçelim, kendimi şey zannediyorum. Ama dalga geçmesin. Hacı Salgami, bu nasıl bir isim?
Arkadaşlar millet peşime dolanmıyor. Bari ben de bu kadar ayıcığımı istiyormuş. Lera diye birine gönderdim. Anam. Arkadaşlar vallahi bugün de kimsenin güzel peti yok mu ya? Şu Alice 17 yazıyor, 15 Maya'ya kabul etmiyorum. Ama ne verirsin bakalım. Arkadaşlar inanamıyorum. Kimse bugün takas yapmak istemiyor. Sanırım uyku için o petleri veremezler. Kafayı yemiş bunlar arkadaşlar. Angela 14. Buna gönderiyorum. Angela söyleyebildim herhalde. Arkadaşlar İngilizce okumam kötü. Doğru söyleyemediysem ve yanlış okuduysam özür dilerim. Şimdi birine futbol topu vermek o ben kullanamam. Kutular gibi gönderiyorum. 8. seviye var. Benim en son 142 beğenim vardı arkadaşlarımda. Daha fazla çoğalmasını istiyorum. Bayağı şu an bana göre sesli konuşuyorum ben ama neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.